Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok değişik bir video ile karşınızdayız. Kuzey'e kışkırtma yapacağız. Nasıl bir kışkırtma? Hemen size kısaca anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu Kuzey'in kumbarası. Kuzey 2-3 haftadır bu kumbarayı aldı ve içine para biriktiriyor. Biz de Salim'le birlikte şimdi Kuzey'e kışkırtma yapacağız. Kuzey okulda arkadaşlar. Gideceğiz birazdan. Bu kumbaranın aynısından alacağız ve geleceğiz. Salim'le ikimiz kağıt dolduracağız içine. 2-3 tane de bozuk para atacağız arkadaşlar. Akşamleyin de Kuzey'e diyeceğiz ki Kuzey video çekelim. Ne videosu çekelim? Senin kumbaranın açılışını yapalım.
Kuzey, eğer bu videoyu izliyorsan abin sana selam yolluyor küçük çocuk.
<laughs> Kuzey'in o anki tepkilerini çok merak ediyorum arkadaşlar. Videonun sonuna kadar da Kuzey'e hiç söylemeyeceğiz. Bu kumbarayı hiç ellemeyeceğiz. Saklayacağız. <laughs> Diğer kumbarayı dolduracağız. Ve Kuzey'e neler söyleyeceğiz neler arkadaşlar. O anki tepkilerini çok merak ediyoruz.
Bunu saklamayacağız mı? İçinden para falan almayacağız değil mi?
Sence? Hayır hayır almayacağız. Bu kalacak böyle.
Ha, <laughs> anladım.
Bir şey daha diyeceğim. Salim, sence Kuzey'in tepkisi ne olur?
Anne ben kaçarım evden. Bana saldırır bak. Ben korkuyorum ondan.
Bakın saati de göstereyim arkadaşlar. Saat 4.40'da Kuzey çıkacak. Birazdan gideceğiz. Kumbaramızı alacağız, dolduracağız. Daha sonra da Kuzey'i alacağız. Akşamleyin de ne videosu çekelim derken bu videoyu bulmuş gibi yapacağız. Kuzey'in hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar.
Kuzey.
Ve öyle bir para dolduruyor ki buna. Çok para dolduruyor. Benden alıyor, babasından alıyor.
Mesela oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Bir ton parası var.
Benden geliyor 100 lira alıyor, direkt kumbaraya atıyor elimden alıp.
<laughs>
200 lira 100 lira her şey var bunun içinde.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Kumbaradan kağıt çıkınca Kuzey'in tepkisi çok komik olacak.
Bir şey diyeyim mi? Aslında bunun içindeki paraları da alacağız bugün.
Ağlar. Gerçekten ağlar bile arkadaşlar. Benim paralarım nerede diye ağlar. Bakalım ne olacak. O zaman gidelim mi Salim kumbarayı almaya?
Gidelim, ne bekliyoruz?
Hadi gidelim. Arkadaşlar geldim şimdi Kuzey'in aldığı yere. Bir tane kalmış. O da benim şansıma. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın Kuzey'in kumbarasının aynısı. Şansa da bir tane kalmış. Hemen bunu alıyorum ve eve gidiyoruz. Salim'le birlikte bu kumbarayı dolduracağız arkadaşlar. Neler olacak bilmiyorum ama Kuzey çok ağlayacak biliyorum. Çünkü çok hevesle biriktiriyor parasını. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi eve gidelim. Arkadaşlar kumbarayı aldık. Bu Kuzey'in kumbarası. Bu da boş olan kumbara.
Paralara bakın, şıngır şıngır neler almış bizde.
Biz kağıtları doldurduğumuzda sanki Kuzey kağıtları kumbaraya doldurmuş gibi tepki vereceğiz biz. O anda Kuzey'in tepkisini çok merak ediyorum. Kendini savunurken ne tepkiler verecek?
Bence bana suç atacak.
Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kumbarayı gerçekten açmamızı istiyorsanız daha sonraki videolara ben yorumlarınıza bakacağım. Eğer 30.000 like gelirse kumbara açılışı yapacağız.
30.000 like geldi ya.
Bakalım Kuzey kumbarasında ne kadar biriktirdiğinin videosunu çekeceğim arkadaşlar size. Kumbara açılışı videosu çekeceğim. Eğer isterseniz siz. O zaman şimdi Salim hemen dur.
Ben keseyim anne lütfen.
Kes. Kes. Ben de doldururum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> bir de 2-3 şöyle bozuk para koydum.
Ya görüyorsunuz.
Çünkü bozuk para az bunda. Bakın.
Tepkisini çok merak ediyorum ya.
Bu Kuzey'in ilk 10 lirası, atabilirsiniz 10 lira.
<laughs> 10 lira. Dur şöyle küçültelim. Kuzey çok heyecanlıydı. Bu parayı biriktirirken çok heyecanlıydı.
Bu 2 lira.
Şimdi şöyle keselim. Getir. Onu da ortadan ikiye.
Koy.
Katla sen.
Bu para ne?
Katla.
Şu bozuk paralar.
Onları da içine koyacağız. Onları da.
He, şıngır etsin diye.
He.
Şıngır şıngır mıngır mı?
Çünkü Kuzey yoksa anlar arkadaşlar.
Kuzey çok.
Der ki bu kumbara benim değil der.
Dur bence öyle yapma. Bozuk paraları koy, ben tartıyı getireyim, ikisinin de aynı ölçüsünü yapalım bence. Ver.
Bir dakika. Aynı.
Ver bakayım.
Aynı. Aynı.
<laughs> İçine baksa bile
<laughs> Aynı oldu.
Karıştırmayın.
anlamaz.
Yok şu. Şu. Bunda gerçek parası var. Bunda.
Durun.
Hayır karıştıracaksın sen.
Hayır. Hayır, karıştırmayacağım.
Karıştıracağım. Karıştıracağım.
Anne bak, gerçek parayı koyma yanlışlıkla.
Arkadaşlar. Hayır. Aha, kağıtlar gözüküyor burada arkadaşlar.
Bak mı? <laughs>
Şimdi arkadaşlar bunu Kuzey'in odasının yanında bir köşe var biliyor musunuz?
Aynen.
Oraya koyuyor Kuzey kumbarasını. Şimdi ben gerçek kumbarayı saklayacağım. Bunu oraya koyacağım. Sanki böyle bir anda ne videosu çekelim? Hadi gelin kumbara, Kuzey senin kumbaranın açılışını yapalım diye.
Arkadaşlar bir de Kuzey bir yere gittiğinde kumbarasını yanına alıyor bir şey almak için.
Yanına alıyor. Dün de kumbarayı yanına almış. Anne ben bir şey beğenirsem bu kumbaramdaki parayla alacağım diyor.
Bu kez unuttun Kuzey. Ve elimize düştün.
Şimdi arkadaşlar tepkilerini çok merak ediyorum. Biz de o zaman şimdi gidelim Kuzey'i almaya gidelim. Akşam da videomuza başlayalım arkadaşlar.
Büyük olay.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün çok değişik ve çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Hemen size kısaca anlatayım. Kuzey'in kumbarası var. Kuzey sen kumbaranda ne kadar, kaç gündür ne kadar biriktiriyorsun?
Arkadaşlar ben bu kumbarayı 2-3 hafta oldu.
Evet.
Benim tahminim, hani ben de bilmiyorum çünkü içine çok para attım. Benim tahminim, şöyle bir kumbaranın boyutuna bakayım. Benim tahminim arkadaşlar burada bir 670 falan vardır. Ve arkadaşlar bu içindeki paralar son zamanlarda kazandığım paralar.
Nasıl kazandığın paralar? Onu da anlat.
YouTube videosunda tabii ki.
YouTube videosu ve babanla da.
Bazenleri yendim. Evet, babamla PES oynuyorum arkadaşlar.
Babamla PES oynuyor arkadaşlar.
Hep yeniyorum. Ve durun bir saniye sesini göstereceğim. İçinde bu kadar para birikti. Ve arkadaşlar sonunda bir kere bir tane içine bozuk para atmıştım.
Bozuk para hep kağıt paranın üstünde durdu anne.
Evet.
Ses çıkmadı arkadaşlar kumbaradan.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz Kuzey'in kumbarasını açacağız. Bakalım Kuzey'in kumbarasında ne kadar var?
Sizin tahmininiz kaç?
Tahminleri alalım. Salim senin.
Ben 200 yendi bir daha yendi. 2 kere 100 lira aldı 400. Bir de boz. Ben 478 diyorum.
Sen?
Hayır, senin tahminin.
Ha, benim tahminim de 500.
Ben biliyorum çünkü içindekini. Tamam.
Sen?
Sen?
Söyleyeyim mi gerçek parayı içindeki?
Söyle. Saydın mı atarken? Söyle.
545,5.
545,5.
Hesapladı. Anne bu hesaplamış biliyor.
Arkadaşlar hesaplamış. O zaman hiç vakit kaybetmeden kumbaramızı açalım mı? Açalım.
Açalım. Açılıyor.
Hadi kaç lira çıkacak?
Salim şeyi yapsana ya. Yıldız olmuyor.
Oluyor anne bak oldu.
Durun, bakmayın.
Açılıyor.
Bakmayın. Ben tam açacağım, öyle bakacaksınız.
Oo!
Bakmayın.
Benim kumbaram, ben bakarım.
Bakmayın. Hayır, bakmayacaksınız.
Ben bakarım, öyle bir şey yok.
Hayır. Kuzey.
Gel gözümüzü kapatalım, ikimize de sürpriz olsun. Annem sensin.
Aynen sürpriz, hadi gözünüzü kapatın.
Var mısın?
Gözünüzü kapatın.
Gel arkaya dön Kuzey, arkaya dön.
Evet arkadaşlar, gözlerimiz kapalı.
Evet. Hazır mısınız? Al
Hazırım.
Hadi.
şunları. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hazır mısınız? Bakalım kimin tahmini doğru.
İçindeki kağıt var mı?
1 2 3 4 4 500. Bu ne?
Şaka mı?
Kuzey.
Kuzey?
O ne be?
Kağıt.
Video iptal.
Aa.
Harbi iptal video.
Nasıl kağıt çıkıyor ya?
Sen bir ton para koydun.
Ben almadım, harbi almadım.
Sen aldın değil mi? Kağıt koydun. Nasıl koydun?
Nasıl kağıt ya bu?
Ben koyamam ki, içini açamam.
Kuzey sen bizi mi kandırdın?
Paraları nasıl aldın içine?
Ben içini açamam.
Elim gitti.
Salim almıştır.
Elin kesilir.
Ben içini açamam, içini açamam. Nasıl açacağım? Kapalı kutu.
İçinde sırf kağıt var. Sen para atıyorum diye şaka mı yaptın gerçekten bize?
Kuzey atmıştır, sadece Kuzey attı.
Yemin ederim, yemin ederim attım.
Harcadın mı? Harcamışsın Kuzey. Nerede o zaman bu para? Ali kapat bu videoyu, kapat. Böyle video olmaz.
Kışkırtma mı yapıyorsun?
Ne kışkırtması oğlum? Ellerim falan gitti hep.
Lan oğlum kışkırtma yapsak bunu nasıl açacağız? Söylesene, bunu nasıl açacağız?
Nasıl açacağız onu?
Bunu nasıl açacağız? İçini açmadan şey oluyor mu bak.
Kağıt mı attın sen içine para?
Kağıt atmış Ali.
Kim attı bunun paralarını gerçekten? Doğruyu söyle bak.
Güzel.
Sen mi attın?
Kendi attı paraları.
Ben hiç atmadım.
Ben harbi almadım.
Ben hiç atmadım.
İçinde belki vardır para. Sonradan kağıt atmışlar.
Yok Kuzey sen bizi kandırıyorsun.
Al bak içine de bak.
Bir de diyor ki 500 lira falan var diyor.
Vallahi billahi var.
Kuzey açamayız gerçekten.
Bak yemin ederim var.
Ya oğlum nasıl açacağım ben bunu? Daha neler?
İçine saklan yok yok.
Yok oğlum içi bomboş al.
Kuzey. Bunu yaparsa Kuzey yapar. Bunu yaparsa Kuzey yapar.
Bomboş içi, bomboş içi, bomboş.
Kimse yapamaz.
Bomboş.
Tamam ben nasıl yapayım?
Sen yapmışsın Kuzey.
Kutu açılmamış etmemiş. Bak kutu açılmamış.
Aynen.
Nereden açılacak? Sadece üstten açılır, tamam mı? Açılır kapanır değil.
Sen para atmamışsın sen. Demek ki Ali bu okula giderken harcadı, cebine attı senin verdiğin paraları. Benim verdiğim paraları.
Ya da yoksa bu oyun mu aldı?
Aa, oyun alacağım dedi.
Kağıtları nasıl koydu?
Ben nasıl koyacağım?
İçine de kağıt attı demek ki.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeceğim.
Para diye kağıt attı.
Bir şey diyeceğim. Hayır hayır. Ben kağıtla hiç oynamadım ki. Ve içine de başka para atmadım.
Bence bu aldı paranı.
Hayır
Bir şey diyeyim mi?
Hatta babamın gözü önünde atıyordum ben.
sana bir şey diyeyim mi? Bak para diye kesilmiş 60 Ali.
Bu biliyor muydu yerini Kuzey?
Biliyordu.
Nasıl bilse bile Salim niye atsın?
Ben bilsem nasıl açacağım?
Kuzey iyi misin sen?
Bak şöyle bir mantık var baba, ben bilsem nasıl açacağım bunu? Bak alttan açılmamış, üstten açılmamış.
Evet Ali.
Nereden açacağım? Bunun kapanır açılır yok bak.
Sen de yani Salim'e deme yani. Bu kimin kumbarası?
Her şeyde bana suç buluyorsunuz.
Bir ver şunu ya.
Ne yaptı bu?
Dikkat et elin kesilir. Bırak.
Ne yaptı? Ne yaptı bu biliyor musun baba, söyleyeyim mi?
Bırak bırak.
Bu parayı atmadı, biriktirdi biriktirdi.
Biriktirdi.
Gitti o oyunu alacaktı.
Ya okulda harcadı ya da kaybetti.
Gitti ya da düşürdü, kaybetti hepsini.
Nerede hani söyle gülme yani.
Anne dalga mı geçiyorsun?
Gerçekten sinirlendim şu anda.
Vallahi billahi dalga mı geçiyorsun?
Sen bizi mi kandırdın ya?
Dalga geçiyorsun vallahi billahi.
Sen dalga geçiyorsun, bu kağıt ne? Video da gitti zaten. İnsanlara biz kumbara açılışı diyoruz. Şu çıkana bak ya.
Herkese söyledim bir de ya.
Şaka gibi herkese de söyledik Ali. Kumbara açılışı yapıyoruz diye.
Kuzey iyice şey yapıyor. Harbi bak ben açamam. Sen gittin kesin onu biriktirdin, oyun alacaktın, kaybettin.
Ya yok böyle video olmaz ya.
Ne yaptı baba biliyor musun? Biriktirdi hepsini kenara koydu, hepsini kaybetti.
Kaybetti. Ya da okulda harcadı.
Sonradan da içine kağıt doldurdu.
Bak bir şey diyeceğim. Okulda bir tost anne 4,5 TL. Ben okulda 800 bin tane tost mu alayım?
Ali bir şey diyeceğim, o gün şeyden oyun alınmış dediydi.
Evet.
200
Aha!
Anne o oyun Supercell'de.
liralık.
Tamam sakladın sakladın sen aldın.
O oyun Supercell'de.
Gittin tabletinden aldın.
Oyuna hatta ne dedin? Sabaha karşı baktım dedin, oyun alınmış dedin.
Bir de bana suç atıyorsunuz değil mi? Gördünüz değil mi? Ben bir şey konuşmuyorum. Bir daha kumbara bile benim üzerime atıyorlar. Bilerek şu anda.
Evet.
Her şeyi zaten benim üzerime atıyorsunuz.
Evet. Yani Kuzey şu anda yaptığı resmen var ya. Bilmiyorum yani.
Vallahi anne dalga geçiyorsun
Her şeyi
Niye
benim.
mahvettim var ya, her şeyi.
dalga geçeyim Kuzey? Benim kumbaram mı bu ya?
Bir saniye ya.
Allah Allah. Benim kumbaram olsa tamam.
Şaka gibi ya. Harbi şaka gibi yani.
Ben ne dedim?
İçine kağıtları doldurmuş doldurmuş.
Bir de numaradan bana suç atıyor, gördün mü?
Bir de bizden para alıyor ya. Benden de aldı o kadar para, senden de aldı o kadar para.
Kaydı başlatayım mı?
Neyini başlatacaksın Ali?
Şaka yapmıyorsanız yemin edin. Hadi bakayım.
Niye ben sana şaka yapayım Kuzey durduk yere?
Anladım şaka. Kayıt da açık, anladım ben. Yoksa arkadaşlar.
Nerede senin? Paran nerede hani?
Tamam, paranı göster.
Nerede kumbaran nerede sana şakaysa?
Nasıl açacağız onu söyle.
Bakın arkadaşlar. Ne yaptılar söyleyeyim mi? İçindeki paramı çıkarttılar.
Tamam, nasıl çıkartacağız onu söyle hadi.
Nasıl çıkartacağız?
Sonra iki tane kumbara aldılar.
Numaradan bahane.
Bir aynısından altın bileklerden aynısından kumbara aldılar. Sonra içine kağıdı doldurdular. Benim kumbaramı da sakladılar.
<laughs>
Lan oğlum bu nasıl bir şey ya?
Kışkırtma!
Biliyorum çünkü biliyorum.
Ama o parayı da yedim ben videoda. Haberin yok ama yedim.
Evet, Salim yedi.
Gerçekten yedim.
Salim yedi o parayı.
Senin bunu bileceğini biliyorduk, gittim yedim. 600 liranın hepsini çatır çatır yedim.
Yemin et.
600 lira, 600 lira biriktirmişti.
Ya bu ne ya?
Yemin et. <laughs> Evet Kuzey, sana kışkırtma yap.
Benim gerçek kumbaram nerede? Onu açalım. Hem kışkırtma videosu olsun hem de kumbara açma videosu olsun.
O zaman şöyle yapacağız. Hayır, hayır. Senin gerçek kumbaranı ben getiriyorum. Siz burada konuşun. Ben senin gerçek kumbaranı getiriyorum.
Tamam.
Konuşma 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 video aç.
Ya arkadaşlar zihin ya zihin. Ben çünkü anladım arkadaşlar.
Nerede?
İçinden bozuk paralar çıkıyor. Yani ben alsam bunları alırım. Ben niye onu alayım?
Nasıl tahmin ettin sen bunu?
Biliyordum.
Nasıl biliyordun?
Benim aklımdan çünkü o geçti arkadaşlar. Bunlar dedim gittiler aynısını aldılar iki tanesini.
Beni nasıl çözdü? Ben olsam çözemezdim var ya vallahi.
Benim kumbaramı da sakladılar dedim.
Ama o kumbaranın yarısı benim. Çünkü planı ben hazırladım.
Hayır.
Kuzeyciğim.
Senin değil.
Gerçek kumbaram burada.
Şimdi ondan da kağıt çıkıyormuş. Oo. <laughs>
Yok, içinde 100 TL var gördüm.
Kuzeyciğim, sen dedin ya benim kumbaramı açalım diye. Benim aklıma da şöyle bir şey geldi.
Ne?
Arkadaşlarımıza söyleyelim. Eğer bu kumbaranın,
Bak.
Ya.
bu da orada.
O paralar da onun içinde.
Bunun içine atalım bunları da. Eğer bu kumbaranın açılmasını istiyorlarsa ve video istiyorlarsa bu kumbaranın
Tamam.
Tam tamına 25.000 like gelirse çekeceğiz.
açılışıyla ilgili.
25.000 like gelmezse
Aynen, aynen.
Yok, ben 25 bin like istemiyorum.
çekmeyeceğiz. 25.000 dedik, hayır.
Ben 30 bin like istiyorum.
30.000 like, tam 30.000 like gelirse arkadaşlar kumbara açılışı yapacağız.
Bakın bir saniye. Bakın arkadaşlar. Ağırlığı aynı. Şimdi bakın ses gelmeyecek.
Bakın.
Duydunuz mu? İçinde çok kağıt para var.
Bakın şöyle size tahmin veriyorum. O sırada da sizin isteğinize göre Kuzey biraz daha biriktirecek.
Anne sana bir şey diyeyim mi?
Sizce kumbara açılışı videosu gelsin mi arkadaşlar?
Anne.
Sizlere soruyorum. 30.000 like dedik Kuzey. 30.000 like gelirse Kuzey ile birlikte kumbara açılışı yapacağız.
Evet.
Çocuk çocuğu kandıramadık.
Kandıramadık.
Sen yaptın.
Uyanık.
Planı sen yaptın.
Planı ben yaptım ama güzel değil miydi planımız?
Bence değildi.
Güzeldi.
Bence hiç değildi.
Niye ilk önce bir şaşırdın Kuzey?
Çünkü arkadaşlar anlatılacak şeyler.
O plan bana aitti. Hemen benim deme.
Ne, tamam sana aitti de. Kuzey
Aa, kumbara patlıyordu.
Bir şey diyeceğim. Kuzey inanmadı mı ama? İnandı ilk bir.
İnandı.
Panikledi. Panikledi.
İnandı.
Güzel miydi kışkırtma?
Panikledi.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Doğruyu söyle.
Güzel.
Panikledin mi? Onu da doğruyu söyle.
Panikledim.
Az panikledim.
Ver çocuğun kumbarasını.
Panikledin.
Ya benim bu ya.
Nereden senin o?
Sen de her şeyi bozuk parayı alıyor da.
%75'i benim, bana ne? 1 lira attım arkadaşlar işin oldu.
Bakın arkadaşlar bir kere ne oldu söyleyeyim mi? Dedi ki Kuzey kapıyı aç sana 1,5 TL vereceğim dedi. Dedim ver parayı dedim. Kumbarada direkt masanın üstüne açtım kapıyı. Sonra şey dedi, Kuzey sana bir tane daha vereceğim dedi. Parayı attım, hadi görüşürüz dedim.
Kuzey gördüğü parayı kumbaraya atıyor.
Geri arkadaşlar buraya geldim, televizyonu açtım izledim.
<laughs> Akıllı ya. Ama tutumluluk konusunda Kuzey mi Salim mi derseniz arkadaşlar, para biriktirme konusunda Salim parayı yer.
Öyle mi?
Yer. Yer. Ama Kuzey biriktirir.
Var mısın? Dur.
Hatta bir kere ne yaptı biliyor musunuz? Ben Kuzey ile Salim'e sorumluluk verdim. Dedim ki size dedim para vereceğim. Gidin odanıza istediğinizi alın dedim. Kuzey ne yaptı biliyor musunuz? Salim'e verdim ve Kuzey'e aynı parayı arkadaşlar, aynı miktarda. Kuzey gitti odasına halı aldı. Bir tane yazı tahtası aldı.
Ben de yemek aldım odama.
Bir de ne aldıydın Kuzey? Bir şey daha aldıydı. Ve Salim'e dedim ki oğlum sen ne alacaksın? Anne ben parayı yedim dedi.
Bir şey
Nerede?
Kuzey tutumludur.
diyeceğim.
Dur bir saniye,
Kuzey'e.
Çok tutumludur.
şimdi onu soracağım. Neredeydin parayı?
Nerede yedin paraları söyle.
Söyle söyle.
Ben de bir şey diyorum.
Nerede yedin dolarları
Sen bana
Söyle.
söyle.
burada tutumlu.
Nerede yedin euroları söyle.
Anne bir dinle. Ya baba bir dinlesin ya.
Boğazında kalsın <laughs> boğazında.
Bana 10 lira veriyor, sonra niye almadın diyor. 10 lirayı nerede alayım?
10 lira mı verdim Ali?
Çocuğa o gün iki.
Hayır.
İkisine de 150-200
Hayır.
Aynen ha.
150 verdin.
lira verdim.
150 verdin.
Tamam.
Bundan kaç sene önce? Bundan 4 sene önce verdiydim.
Sene diyor. 4
Yani daha
150
sene önce Kuzey.
YouTube yoktu.
sana, 150 ona.
4 sene önce Kuzey 3 yaşındaydı, daha konuşmayı unuttu.
Hayır, 4 yaşındaydı.
Tamam.
4 sene önce 4 yaş.
Bana tutumlu değil dediniz ya. Ben de kumbara biriktireceğim. Kuzey'in mi parası daha çok, benim mi param?
Tamam. Kuzey'in kumbara açılışı yapılacak ya eğer isterlerse.
Tamam.
Sen de para biriktireceksin. Kuzey'in kumbara açılış videosu olduktan bir süre sonra da sana yapacağız.
Tamam mı?
Tamam, bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Arkadaşlar.
Ben şimdiden biriktireceğim.
Arkadaşlar bir saniye.
Şimdiden zaten.
Arkadaşlar benim kumbaramda az az yer kaldı. Anne ben bu kumbaraya da biriktireyim mi?
Hayır anneciğim, bunu atacağız.
Bunun neresine?
Bunu neresine vereceğiz?
Bunu bana verin arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Bunu.
Sen de kumbara yapacaksın. O da yapacak. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada Kuzey'e kışkırtma yaptık. Gördüğünüz gibi bana da yapıldı, Salim'e de yapıldı.
Anneme yaptık.
Bizim evde bir tek kişiye yapılmadı. O da Ali abiniz.
Acaba o şanslı kişi kim?
Arkadan bak. Bak bak arkadan bana bak, ışığı
Aa, ışığı
Aa!
değiştiriyor.
değiştiriyor.
Işığı değiştiriyor. Bak yapma.
Aa,
Aç
Ne oluyor
hayır.
ışığı.
lan? Vallahi mi lan?
Dur. Eğer Ali abinize kışkırtma yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, kanalımız 1 milyon olduğunda babacığıma özel kışkırtma.
Evet, size kışkırtma.
O yüzden kanalımız 1 milyon olsun arkadaşlar.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Arkadan böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Sana öyle bir kışkırtma var ki.
Kulağına söyleyeyim mi?
Hayır, sonra söyle.
Ya ama süper bir şey. Benim aklımda var arkadaşlar.
Tamam, sonra konuşuruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel video çektik ya Kuzey'e <laughs> kışkırtmayı çok güzel.
Evet.
Ama kanmadı, olmadı.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Güle güle öpüyoruz sizi.
Bay bay.
Görüşürüz.